Kırılma kısmına başlıyorum. Yansımayı geçen hafta, yani geçen ders halletmiştik. Doğru mudur? Soru tipimiz kalmamıştı herhalde. Hepsinden çözmüştük. Daireselden, çukurdan, tümsekten, doğrusaldan ne varsa hepsini halletmiştik arkadaşlar. Şimdi bugün kırılma kısmını hallediyoruz. Kırılmada yine bana lazım olacak optik bilgisini önce vereceğim size. Neyin üzerine anlatacağız? Hangi optik kuralların üzerine anlatacağız? Bugün konu anlatımını bitiririz herhalde kırılmanın. Arkadaşlar rica ediyorum, diğer derse gelirken bugün anlattığım kırılma kısmının notlarını mutlaka ve mutlaka tekrar ederek geleceksiniz. Çünkü soru çözeceğiz artık. Tamam. Yani buradan soru çözerek konumuza öyle devam edeceğiz. Bu dersi mutlaka hatırlayıp gelmeniz lazım arkadaşlar. Şimdi bakın, ışıktaki kırılma kurallarını şöyle bir hatırlayalım önce. Hava ortamı olsun, su ortamı olsun arkadaşlar. Hatırlarsanız cam sudan büyüktü, su da havadan büyüktü kırma indisi olarak. Hoş geldiniz Muhammed Bey. Hız sıralaması da bunun tam tersiydi arkadaşlar. Kırma indisinin küçük olduğu yerde hız daha büyük oluyordu. Tamam. Yani biz burada havayı az yoğun ortam gibi değerlendireceğiz. Suyu çok yoğun ortam gibi değerlendireceğiz arkadaşlar. Şimdi bakın, burayı su dalgasına bağlamamız gerek. Nasıl bağlayacağız? Arkadaşlar hangi ortamda ışık daha hızlı? Havada. Tamam. Bakın ışığın hızı daha büyük. Peki su dalgasında hangi ortamda su dalgası daha hızlıydı? Derinde. Demek ki az yoğun ortam derin ortam gibi, çok yoğun ortam sığ ortam gibi davranacak. Tamam. Yani ışıktaki az yoğun ortam su dalgasında derin ortam gibi, ışıktaki çok yoğun ortamda su dalgasındaki sığ ortam gibi davranacak arkadaşlar. Bu ne işimize yarayacak? Birazdan göreceksiniz. Şimdi ışıkta neydi kural? Az yoğundan çok yoğuna bir ışın gönderelim. Şöyle bir normal atıyorduk arkadaşlar. Bu ışın şöyle gitmesi gerekirken nasıl kırılıyordu arkadaşlar? Normale yaklaşarak kırılıyordu. O zaman hemen yazalım. İlk kuralımız az yoğundan çok yoğun ortama geçtiğinde, yani bir diğer tabirle derin ortamdan sığ ortama geçtiğinde ışık veya su dalgası normale yaklaşarak kırılır arkadaşlar. Tamam. Şimdi çoktan aza gönderelim. Bu da normalde böyle gidecekti arkadaşlar. Çoktan aza geçerken de normalden uzaklaşarak kırılır. Bakın normale yaklaşmış, normalden uzaklaşmış arkadaşlar. O zaman çok yoğundan az yoğun ortama geçerken bu da ne yapar arkadaşlar? Normalden uzaklaşır. Yani sığ ortamdan derin ortama geçerken arkadaşlar demek ki normalden uzaklaşarak kırılıyor. Aynı zamanda ortamlar arasındaki kırıcılık farkı ne kadar büyükse dalga o kadar çok kırılır. Bu birinci sayfamız olsun. Yani mesela şu cam olsaydı, su yerine cam olsaydı bakın bu daha çok kırılacaktı. Bu daha çok kırılacaktı arkadaşlar. Böyle yorumumuzu yapacağız. Bakın bunlar optik bilgileri. <coughs> Aynı zamanda eğer havadan suya veya sudan havaya dik gelirse kırılmaya uğramadan, size teşekkür ediyorum. Kırılmaya uğramadan ne yapar arkadaşlar? Yoluna devam eder. Teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi bunu alalım. Su dalgasına bir yorumlayalım arkadaşlar. Bakın. Evet, teşekkür ediyorum iyi niyetleriniz için. Bakın şöyle derin ortamdan sığ ortama geçişi ayarlayan bir yüzeyimiz olsun arkadaşlar. Burada su dalgası şöyle gelsin. Bak su dalgası şöyle gelsin. Arkadaşlar bu dalganın normalde yoluna engel olmasaydı şu doğrultuda gitmesi gerekiyordu. Bakın ortamlara ayıran yüzeye bir dik atıyorum. Şuraya dik olacak şekilde. Bu dalganın nasıl gitmesi gerekiyordu? Bu şekilde. Arkadaşlar ne yapacak? Bakın derinden sığ'a geçerken yani az yoğundan çok yoğuna geçerken normale yaklaşarak kırılacak. Yani bu dalga şöyle gidecek arkadaşlar. Dikkat edin, derinden sığ'a geçtiği için hızı azaldı, dalga boyu azaldı ama frekansı değişmedi. Neden? Frekans aynı çünkü. Bak dalga boyu buradan böyle gelirken buradan böyle gitti arkadaşlar. Tamam. Şimdi bak az önceki kuralları işletiyoruz burada. Eğer sığdan derine geçiyorsa, bak sığdan derine geçiyorsa Dalga şöyle geçti. Bak dalga böyle geldi. Bu tarafa doğru geliyor arkadaşlar. Bakın dalganın bu tarafa doğru ne yapması lazım? Kırılmaya uğramadan gitmesi lazım arkadaşlar. Tamam. Şimdi nereden geliyor? Sığdan derine. Attım normali. Ne yapması lazım arkadaşlar? Çok az yoğundan çok yoğuna geçtiği için normalden uzaklaşarak kırılması lazım. Yani bu dalganın dalga boyunu arttırarak, bakın dalga boyu da arttı geri dönüşte. Hız arttı. Dalga boyu arttı. Frekans değişmedi arkadaşlar. Tamam. Mantık anlaşıldı mı? Var mı problem? Evet. Bakın tek bilmeniz gereken derinden sığ'a geçerken normale yaklaştı. Sığdan derine geçerken arkadaşlar normalden uzaklaştı. Peki şöyle bir ortam. Bakın bu sefer dik oldu arkadaşlar. Şurası X ortamı olsun. Şurası Y ortamı olsun. Bakın arkadaşlar buradan buraya, buradan buraya nasıl geçtiğini vermemişse, tamam bak buradan buraya nasıl geçtiğini vermemişse arkadaşlar ortamlar hakkında net bir yorum yapamayız. Bak X, Y diyelim arkadaşlar. Ortamlar hakkında net bir yorum yapamayız. Diyelim ki şöyle gelmiş. Sen diğer ortama şöyle geçtiğini biliyorsun. Veya şöyle gelmiş. Sen diğer ortama şöyle geçtiğini biliyorsun. O zaman diyeceksin ki X büyüktür Y'dir. Burada da X küçüktür Y'dir diyeceksin. Bak eğer ortam dikse, şun birbirlerine ayıran yüzey dikse arkadaşlar kırılmaya uğramadan, bak kırılmaya uğramadan diğer tarafa ne yapıyor arkadaşlar? Geçiyor. Ama hız ve dalga boyu ne yapıyor arkadaşlar? Değişiyor. Burada var mı sıkıntımız, problemimiz? Geçtim burayı.
Şimdi başka nasıl yorumlarız kırılma mevzusunu? Bakın. Şöyle yine ortamlara ayıran iki tane yüzeyim olsun. X ortamı ve Y ortamı olsun. Dalgamız buradan şöyle gitsin. Yine buradan şöyle gitsin arkadaşlar dalgamız. Bakın. Y ortamında eğer ortam farkı olmasaydı diğer dalganın ne olması gerekiyordu arkadaşlar? Şöyle şu hizadan devam etmesi gerekiyordu. Ortam farkı olmasaydı. Ama soru sana dalganın Y'de böyle gittiğini vermiş. Burada da dalganın Y ortamında böyle gittiğini vermiş arkadaşlar. Şimdi bakın. Burada olması gerekirken geride kalmış. Demek ki sığ ortam yavaş ilerliyor. Hx büyüktür Hy. Burada olması gerekirken öne geçmiş. Demek ki derin ortam hızlı ilerliyor. Hx küçüktür Hy. O zaman Vx de Vy'den büyüktür. Lambda x de lambda y'den büyüktür. Fx Fy'ye eşittir. Burada Vx Vy'den küçüktür. Lambda x lambda y'den küçüktür. Fx ile Fy birbirine eşittir arkadaşlar. Bu kural anlaşıldı mı? Kırılmayı yorumlayacağımız bir diğer kuralımız bu şekilde. Var mı problem? Geçiyorum ona göre. Anlaşıldı mı burası? Neslihan tekrar eder misiniz demiş. Bak şimdi Neslihan, dalga burada. Kalan kısmında burada olması lazım. Ortam farkı olmazsa. Bak ortam farkı olmazsa şuranın şurada ilerlemesi lazım. Ama burada olması gerekirken burada kalmış. Geride kalmış bak. Demek ki sığ ortam yavaş gidiyor. Bu da dalganın burada olması gerekirken, yani yan yana gitmesi gerekirken öne geçmiş. O zaman burası da derin ortam. Hızlı gitmiş dalga. Ona göre yorumladım yani. Tamam. Şimdi bir diğer mevzu. Snell yasası dediğimiz. Anlaşıldı mı Neslihan? Var mı problem? Geçtim. Evet. Bir diğer olayımız. Şimdi bakın arkadaşlar. Az önce gösterdik. Derinden sığ'a şöyle gitmesi gerekiyordu dalganın.
Ne olacak arkadaşlar? Normalimi attım. Dalga nasıl kırıldı? Şöyle normale yaklaşacak şekilde dalga boyunu küçülterek kırıldı arkadaşlar. Bakın şu gelen dalganın normalle yaptığı şu açıya biz gelme açısı diyoruz. Aynı şekilde kırılan dalganın şu normalle yaptığı şu açıya da beta açısı diyoruz. Bakın normalle yapılan açılar arkadaşlar. Tamam. Burada şu yorumu yazacağız. Sin alfa bölü sin beta. Bakın sin alfa bölü sin beta. Sin alfa derin ortamdaki hız. Sin beta sığ ortamdaki. Aynı zamanda derin ortam ve sığ ortam diye ne yapacağız arkadaşlar? Yorumlayacağız. Burada da aynı açıları şunu normal gibi değerlendirip şu alfa ve beta olarak değerlendireceğiz arkadaşlar. Tamam. Burada değerlendirecekseniz şu yüzeyi normalmiş gibi alıp onunla yapılan açıları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Aynı formülle. Yani derin ortam daha büyük olduğu için sığdan büyük olması lazım. Son formül mü diyorsun Alparslan? Yani burada belki hızın değerini falan ister ama çıkacağını zannetmiyorum. Bilgi olsun diye verdim. Şu yorumu yaptığınız sürece kırılmada çok bir sıkıntı çekmezsiniz. Tamam. Buraya kadar var mı problem? Bu anlattığım kısma kadar. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bir diğer kısma geçiyorum. Bakın bir diğer kısma geçiyorum. Şu sayfaya da şöyle 2 diyelim. Ayrı sayfa atacağım şimdi. Bakın bazen şöyle bir ortamın içine bak şöyle bir dalga leğeniniz var mesela. Şöyle bir dalga leğeniniz var. Burası K ortamı olsun arkadaşlar. Şurası su dolu. Gittiniz şuraya bir tane şöyle ince kenarlı mercek şeklinde L ortamı koydunuz. Veya gittiniz şöyle bir tane kalın kenarlı mercek şeklinde L ortamı koydunuz arkadaşlar. Bakın su dalgasının yani şu dalga leğeninin üzerine koyuyorsun. Şu ortamlar yine K ortamı arkadaşlar. Araya bir tane üstte şöyle mercek koydun. Orada ne olacak şimdi onu inceleyeceğiz arkadaşlar. Bakın ince kenarlı merceğin özelliği neydi? Toplama özelliğiydi.
Doğru mu? Kalın kenarlı merceğin özelliği neydi arkadaşlar? Dağıtma özelliğiydi. Aynı zamanda ince kenarlı mercekler çukur engel gibi, kalın kenarlı merceklerde tümsek engel gibi davranır. Bunlar optik bilgileri arkadaşlar. Bakın şurada bir kural verdim size. Yazdım buraya. Diyor ki bir dalga eğer derin ortamdan sığ ortama geçiyorsa orada kullanılan mercek kendi özelliğini gösterir. Yani ince kenarlı mercekse toplar, kalın kenarlı mercekse dağıtır. Eğer bir dalga sığ ortamdan derin ortama geçiyorsa arkadaşlar, sığ ortamdan derin ortama geçiyorsa bu sefer orada kullanılan mercek karakter değiştirerek ters özellik gösterir. Yani bir ince kenarlı merceğin varsa orayı dağıtır, kalın kenarlı merceğin varsa da toplar. Tekrar söylüyorum. Normalde ince kenarlı mercek toplama özelliğine, kalın kenarlı mercek dağıtma özelliğine sahip. Şimdi bu kuralları bir inceleyelim arkadaşlar. Nasıl topluyor, nasıl dağıtıyor? Yani ince yay, kalın yay gibi de düşünebilir miyiz? Uydurabiliriz, yani yorumlayabiliriz orada. Şimdi bak, derinden sığ ortama, bak şu dalga L'nin derin ortam, koyduğun ortam sığ ortam arkadaşlar. Derin ortamdan sığ ortama bir ince kenarlı merceğim var. Ne olacak arkadaşlar? Kendi özelliğini gösterecek ve dalgaları bir noktada odaklayacak şekilde toplayacak. Sığdan derine göndermişsen bu sefer bu mercek karakter değiştirir. Kalın kenarlı mercek gibi davranır ve dalgayı ne yapar arkadaşlar? Dağıtır. Derinden sığıya kalın kenarlı mercek gibi bir ortamın varsa bu sefer dağıtır. Derinden sığıya geldiği için kendi özelliğini gösterir ve dalgayı dağıtır arkadaşlar. Sığdan derine doğrusal dalgan gelmişse bu ince kenarlı mercek gibi davranacak, karakter değiştirecek bak sığdan derine gelmişse bu da dalgayı toplayacak arkadaşlar. Ana mantık anlaşıldı mı? İnce kenarlı mercek toplar, kalın kenarlı mercek dağıtır. Derinden sığ'a gönderdiyse ince kenarlı mercek kendi görevini yapar. Sığdan derine göndermişsen ince kenarlı mercek karakter değiştirir, kalın kenarlı mercek gibi davranır. Buraya kadar problem var mı? Şu doğrusal dalgaların bu şekilde dağılmasından. Bunları ezbere bileceksiniz. Yani baktığınızda soruya bir bakmışsınız doğrusal dalga gelmiş. İnce kenarlı mercek şeklindeki bir ortamdan dağılmış ve dağılarak gitmiş. Ha diyeceksin ki o zaman kesinlikle sığ ortamdan derin ortama gelmiştir diyeceksin. Hemen şu şekillere bakarak yorumu yapman lazım. Tamam. Şimdi doğrusalların dağılması bu şekilde. Peki daireseller gelirse o zaman ne yapacağız arkadaşlar? Bakın Yansımada özelliklerimiz vardı. Aynı özellikler burada da geçerli. Bak 3F'ten geldi. 1,5'ta toplanacak şekilde. Derinden sağa gönderiyorum bütün dalgaları. 3F'ten geldi 1,5'tan. 2F'ten geldi 2F'ten. 1,5'tan geldi 3'ten. Bunları yansımada hep söylemiştik arkadaşlar. Hatırlayın. F'ten gelirse sığdan geçtikten sonra arkadaşlar doğrusal şekilde dağılacak. Tamam. Eğer F bölü 2'den gelmişse, bakın F bölü 2'den gelmişse ne olacak arkadaşlar? Uzantısı F'ten geçecek şekilde gidecek. Eğer derinden sığa, bak derinden sığa, hangisinden bahsediyorsun? Şundan mı bahsediyorsun İlker? Kural 3F'ten gelen 1,5'ta toplanacak şekilde dağılır. Kuralımız vardı ya 3F, 1,5F, 1,5F, 3F kuralı. Yansımada söylemiştik bunları. 2F merkez. Merkezden gelen merkezden odaklanır. Gençler yansımada söyledik. 3F'ten gelen 1,5'tan, 1,5'tan gelen 3'ten, 2F'ten gelen 2F'ten odaklanır dedik. Tamam. Yani yansıma kurallarının aynısı. Kırılmada da devam ettiriyoruz burayı. Değişen bir şey yok. Tamam. Eğer F bölü 2'den geliyorsa dedik. Uzantısı F'ten geçecek şekilde devam edecek. Arkadaşlar derinden sığa gönderiyorsan ve kalın kenarlı mercek. Başka donan var mı görüntü? Sadece Neslihan'dan problem var. Diğer arkadaşlarda var mı bir problem? Evet Neslihan, senin internette bir problem var. Derinden sağa kalın kenarlı mercek şeklindeki bir ortamın varsa arkadaşlar burada nereden geliyorsa gelsin. Bak nereden geliyorsa gelsin arkadaşlar. Uzantısı F'ten geçecek şekilde yansır. Peki diyelim ki sığdan derine ince kenarlı mercek şeklinde geldi ve 3F'ten geldi arkadaşlar. Dalga şöyle 3F'ten geliyor. Bu sefer arkadaşlar kırılan daire, bak bu ince kenarlıydı, kalın kenarlı gibi davranacak. Dalgayı toplayacak, dağıtacak arkadaşlar. Dağıtanların uzantısı 1,5 F'ten geçecek.
Yani burada hep derinden sığıya çizdim ben. Aynı kural 3F'ten 1,5 oluyordu. Burada da 3F'ten gelenin uzantısı 1,5'tan olacak. Karakter değiştirirse eğer. Sığdan derine geçerken. Bir tane örneğini verdim. Aynı olay olacak arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Bunlar ezbere bilmeniz gereken kurallar. 3-5 kere bir kağıda çizin. Bunlar oturacaktır arkadaşlar. Zaten yansımadan temelini atmıştık bunların. Tamam. Karışık değil Muhammed. Önüne boş bir kağıt al. Bütün arkadaşlar için söylüyorum bunu. 3 kere 5 kere boş bir kağıda çizin bunları. Oturacaktır arkadaşlar. Tamam. Şimdi gelelim kırınıma. Bu biraz daha kolay bir kısım arkadaşlar. Son kısmı. Şimdi bakın. Diyelim ki şöyle bir dalga leğenimiz var. Bunu da örneğini şöyle göstereyim. Bakın. Şöyle bir dalga leğenim var. Tamam. Şuraya gittin. Şu şekilde bir tane engel koydun. Burada yapacağımız olay da bu arkadaşlar. Tamam. Engel koyduk. Dalgalar buradan gelecek şöyle. Şurada bir yarık genişliğimiz var arkadaşlar. Buradan geçecek. Tamam. Şimdi diğer tarafa nasıl geçeceğini yorumlayacağız burada arkadaşlar. Eslan gelirse bir tane gelir. Buraya odaklan şimdi. Boş ver optik bilgini falan. Şimdi arkadaşlar bakın. Gelen dalganın dalga boyu eğer şu yarık genişliğinden küçükse arkadaşlar burada dalgalar kırınıma uğramaz. Yine doğrusal bir şekilde sadece şu engelden geçebilen parçaları devam eder. Burada kırınım olayı olmaz arkadaşlar. Eğer gönderdiğin dalganın dalga boyu ile şuradaki yarık genişliği birbirine eşitse yavaş yavaş buradan ne olur arkadaşlar? Kırınım gözükmeye başlar. Demek ki kırınımın ilk şartı dalga boyunun yarık genişliğine eşit olması. Tamam. Eğer gönderdiğin dalga boyu yarık genişliğinden daha büyükse, bakın kırınım burada daha net gözüküyor. Gelen dairesel dalga, doğrusal dalga dairesel olarak çıkmaya başlıyor arkadaşlar. Bu kural anlaşıldı mı? Var mı problem? Yani dalga boyunun en kötü yarık genişliğine eşit olması lazım kırınımın sağlanması için. Anlaşıldı mı? Şimdi bakın, buranın oturması için gündelik hayattan iki tane örnek vereyim size. Bu ilk vereceğim örneği erkekler genelde daha çok gözünün önüne getirsin anlattığım örneği. İkincisinde de kızlar gözünün önüne getirsin. Şimdi diyelim ki erkekler cuma namazına veya bayram namazına gitti. Hoca hutbeyi okuduktan bitirdikten sonra cemaatin kapıdan çıktığını düşünün erkekler. Bakın buradaki dağılım o cumadan bayramdan çıktıktan sonra ne oluyor arkadaşlar? Cemaatin çıktığı hale benziyor.
Tamam. Veya başka bir örnek vereyim. Başka bir örnek vereyim arkadaşlar. Perşembe, cuma günleri A101'in BİM'in önünde bekleyen teyzelerin o BİM A101 açıldıktan sonra içeri dalışını düşünün. Doğru mu? Bakın A101 ile BİM'in kapısında Perşembe günü, Cuma günü bekleyen teyzelerin o kapı açıldıktan sonra arkadaşlar içeri girdiğini varsayın. Teyzeler orada ufak bir kırınıma uğruyor girerken BİM'de A101'de. Tamam. Tencerelere falan doğru koşarken arkadaşlar. Var mı problem? Bakın kırınım olayı bu. Cemaat de buradan çıkarken kırılıyor arkadaşlar. Camiden çıkarken kırılıyor. <laughs> Cemaatte. Var mı problem? Böyle değişik iki tane örnek verdik ama akılda kalır bunlar. Daha çıkmaz akıldan. Tamam. Gündelik hayattan iki örnekle de arkadaşlar kırınım olayını bitirmiş olduk. Evet. Dersi de bitirdik. Şu yayınımızı bir kapatalım.